Çin'in Wuhan kentindeki Türkleri kurtarmak için yapılan operasyonun adı nedir? Bahsettiğimiz bu operasyon Koca Yusuf Operasyonu'dur arkadaşlar. Atatürk Havaalanı'nda yapılan hastaneye ne isim verilmiştir? Profesör Doktor Murat Dilmener'in ismi verilmiştir arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılan Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi'nin eski adı nedir? Hadımköy Askeri Hastanesi olacak arkadaşlar bu sorumuzun cevabı. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro eseri hangisidir? Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik roman hangisidir peki? Bu sorumuzun cevabı ise Mehmet Rauf'a ait olan Eylül adlı eserdir olacak.